Ölümle karşı karşıya kalan insanların anlattıklarını dinledin mi hiç? O kısacık anda hayatın film şeridi gibi gözümün önünden geçti derler. Neden o kısacık anda koca hayat film şeridi gibi gözümüzün önünden geçiverir ki? Pişmanlık mı? Özlem mi? Keşkeler mi? Zamanda yolculuk yapıp bazı anlara geri dönüp bir şeyleri farklı yapma isteği mi? Bu sorulara cevap ararken kısa bir an da olsa hayal et lütfen. Sıradan bir uçak yolculuğundasın. Kimi gazetesini okuyor, kimi kitabını. Bazıları kulaklığını takmış cep telefonundan müzik dinliyor ya da film izliyor. Sen de cam kenarında manzaranın tadını çıkarıyorsun. Bulutların üzerinde masmavi gökyüzünü izliyor, güneşin sıcaklığını yüzünde hissediyorsun. Yaklaşık yarım saat sonra gitmek istediğin yerin havaalanına ineceğini biliyorsun. Bunun rahatlığı ve huzuru içinde başını koltuğa yasladın. Tam bu anda uçak müthiş bir sallantıyla sarsılıyor. Ne olduğunu anlamadan başının üstünden kapaklar açılıp maskeler çıkıyor. Filmlerdeki gibi adeta ne yapacağını bilemez haldesin. Can havliyle başına geçirdiğin oksijen maskesinden gelen havanın soğukluğunu yüzünde ve ciğerlerinde hissediyorsun. Anonslar yapılıyor. Bir yandan herkes aynı komutla iki büklüm olmuş, katlanmış durumda. Başın dizlerinin arasında çaresiz bekliyorsun. Sarsıntı giderek artıyor. Kemerin kasıklarını ve bacaklarını sıktığı için canın acıyor. Gevşetemiyorsun çünkü bununla uğraşacak zamanın yok. Uçağın tabanındaki halıya gözlerin ilişirken titriyorsun. Çok korkuyorsun. Belki de birkaç saniye sonra bu dünyada olmayacaksın. Ağlamaya bile vaktin yok. Sevdiklerin gözünün önüne geliyor. Onlarla yaptığın tartışmalar, güzel anılar ve daha birçoğu. Keşke diyorsun. Yaşadığın anılar bir bir aklının derinliklerinden çıkıp gözünün önüne seriliveriyor. Sarsıntıyı daha bir şiddetli hissediyorsun. Pilotun bozuk ve uğultulu bir sesle çarpmaya hazırlıklı olun dediğini duyuyorsun. Sarsıntı daha da artıyor. Patlama ve son. Allah aşkına Murat, senin amacın ne? Beni uçağa binmeye tövbe mi ettirmek istiyorsun? Dediğini biliyorum. Ancak amacım tabii ki seni korkutmak ve uçağa binmene engel olmak değil. Sadece bil istiyorum. Bir saniye sonranın bile garantisi olmayan bir hayatı yaşıyorken tuhaf bir şekilde sanki binlerce saatimizin garantisi varmış gibiyiz. İmam Gazali'nin say ki öldün, yalvardın, yakardın, sana bir gün daha verildi. Bugünü o gün bil, öyle yaşa dediği gibi olduğunu varsayalım. Türbülansa giren uçağın düşmek üzereyken pişmanlığın ve üzüntün öyle yoğun ve öyle etkin ki Yaradan buna cevap vermiş olsun. Şimdi sana bir şans verdi ve yaşamaya kaldığın yerden devam ediyorsun. İşte yaşam aslında her sabah başlayan ve devam eden böylesine mucizevi bir şey. Ta ki son nefesimizi verene dek sürüyor.
Her gün o uçağa biniyoruz. Ancak biz farkında değiliz. Öyle hoyratça harcıyoruz ki sayılı dakikalarımızı. Bir gün gelip biteceğini hesaba katmıyoruz. Sevdiklerimizi gereksiz yere kırıyoruz. Bir anlık öfkemizi sevdiğimiz insanlardan ve onların sevgilerinden daha çok seviyoruz. Onları kırarken öfkemizin haykırışı onlara ait olan sevginin çığlığını öyle bastırıyor ki ancak saatler belki de günler sonra bunu anlayabiliyoruz. Hadi şimdi bir karar ver. Her anın, her saniyen o son anın olmaya adayken hayatı yeniden yaşama şansına sahipsin. Öyle içten gül ki gözlerin ağlamaya utansın. Öyle tut ki ellerden yüreklere kadar izi kalsın. Ve öyle yaşa ki her anı kimse sana doyamasın. Ve öyle inan ki yapacağına mağlubiyet utansın.